Kardeş merhabalar.
Merhaba hocam.
Hayallerini gerçekleştirebildin mi?
%80'ini.
%20 ne?
%20 kaybım var yani.
Nasıl?
Çok erken yaşta evlendim. O yüzden kaybım var yani.
Aa. Kaç tane çocuk var?
Bitmez. 4 tane.
Maşallah maşallah.
Elle geç çok şükür ya.
Geçinebiliyor musun kardeş? Esnaf mısın, çalışan mısın?
Çalışanım ama yani kazancım iyi, güzel.
Bu yeni nesil gençler hayallerini gerçekleştirebilir mi bu yaşanan süreçte?
Vallahi gençlere bağlı. Ne hayal ediyorlar acaba?
Şimdi mesela örnek vermek gerekirse adam üniversiteyi bitiriyor. Makine mühendisi olmuş, A101'de çalışıyor. İş bulamadığı için.
İş bulamıyor diye bir şey yok ki. Aslında
İş buluyor, var iş işte kasiyer olarak çalışıyor.
iş buluyor ama çalışmak istemiyor.
Mesela
Yani otomotiv sektörüne bakıyorsun, gençler geliyor hemen geri kaçıyor.
hepsi mi? Ya şimdi bir makine mühendisi kalkıp işçilik mi yapsın? Örnek vermek gerekirse. 5 sene okumuş mesela, makine mühendisliğini okumuş kardeş.
Abi yapmaz. Tamam 5 sene. Tamam.
Bilgisayar mühendisi olmuş.
Şimdi makine mühendisi, sana şöyle söyleyeyim. Makine mühendisi okuldan çıkıyor. Direkt sence hemen o işlemi gerçekleştirebiliyor mu?
O işi gerçekleştiremiyor. Belirli bir süre bekliyor. Onu da gerçekleştiremediği için biliyorsun, görüyorsun.
Ama bak o sektöre bak.
Yurt dışına gidiyorlar.
O sektöre bir girse, işi biraz kapsa ondan sonra her şey onun elinde kalıyor. Var yani yanımızda çalışan arkadaşlarımız var.
Çiftçiler biraz zor durumda kardeş. Hayallerini gerçekleştiremiyorlar.
Vallahi çiftçileri bilmiyorum hocam ben ya. Yani biz şehirde yaşadığımız için
Şehirde yaşıyor ama onların ektiklerini yiyoruz hep birlikte. Ve pahalıya yiyoruz.
bir şey diyemem.
Biliyorsun 1,5 ay öncesine kadar karpuz 20 liraydı.
Şimdi kaç para? 5 lira.
Şimdi 5 lira.
Bir şey diyemem ona ya. Onlardan dolayı şeyim yok yani. Bir bilgim yok.
Teşekkür ederim, sağ ol. Merhabalar öncelikle. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik krizi emeklilere bağlamış. Yaşanan bu sorun, sıkıntının sebebi emekliler demiş. Biz emeklilik sistemini değiştireceğiz diye ifadeler kullanmış.
Zaten en büyük hatayı EYT'yi çıkarmakla yaptı. Bunun bedelini de ödedi. Yani bir yerlere mana başarısızlığını yamamak zorunda. Tabii ki emeklilerin bu memlekette etkisi ağır. Kendi gördüğü kadarıyla da doğru. Ama ekonomik krizin sebebi emekliler değil. Ekonominin kötü yönetilmesi ya da farklı yerlere aşırı israf, müsriflik. Şöyle bir dışarıya gerçek, yani insanlar şöyle bir de hayatın gerçekleri camdan dışarı bakınca, yani saraydan dışarı bakınca hayatın gerçeklerini, insanın zorluklarını görer.
Ama göremiyorlar demek.
O da bakışa şey yapar.
Şimdi mesela vatandaştan, iş insanlarından, herkesten vergi toplanıyor. Devletin kasası dolması lazım. Biraz önce dediniz ya bir müsriflik falan filan.
Evet.
Geçiş garantili köprü yaparsanız, o köprüden vatandaş geçmezse, o köprüyü yapan adama para ödersen kasada tabii para kalmaz.
Yani hep kazanacak diye yani yapılan bir hizmet tabii ki yolu, köprüsü yani bu milletin şeysi için ama o zamanınki şartları o zaman Türkiye bolluk içerisinde. Bugünleri hesabını yapılmadan muhtemelen bu değerler biçildi.
Peki bir şey söyleyeceğim kardeş, hesap diyorsunuz. Devlet mekanizmasını çalıştıran iktidar böyle hata yapar mı? Şimdi kur korumalı faiz çıkarttı. Gözleri ışıldayan Maliye Bakanı Nurettin Nebati.
<laughs> Evet.
Bu ülkenin bankası, Merkez Bankası milyarlarca lira zarar etti. Vatandaşın parası değil mi bunlar?
Ya
Bunların hesabı sorulması gerekmiyor mu?
o hesap sorulacak şeyler onlar kendi aralarında birbirlerine hesap sormazlar. Yani
Vatandaş neden hesap soramıyor? Tepki göstermiyor. Mesela zamlar oluyor, ona da tepki göstermiyor vatandaş.
vatandaş aslında hesabı belediye seçimlerinde sordu. Yani ayağına bir çeki düzen ver. Ya bu ekonomik krizin başlıca sebebi aslında hükümet de değil. Yani bu geliyorum gelmekte olan dediği bir şeydi bu. Koronadan başlayaraktan gelen süreç. Yani şey olaraktan o şekilde yani bunun tek birini o zaman
Ne olacak peki? Nereye gidiyor Türkiye kardeş? Hep soruyoruz bunu.
ya Türkiye'nin düze çıkması bir 50 sene daha geçer. Bir 50 sene geçer.
Sen ben görmeyiz o zaman.
Biz görmeyiz. Biz görmeyiz ama bizim çocukların da inşallah o güzel günleri görerler ama nasıl layıksak öyle öyle idare olunuyoruz.
Maalesef öyle. Hayallerini gerçekleştirebildin mi bugüne kadar?
Ya hayallerin, ben işçiyim. Küçük bir hayallerim vardı. Ev almaktı. Yine de şunu söyleyeyim. Ben 2000 EYT'yi kaçıran birisiyim. Hani elin çalışmayla. Bu krizden önce 2018'de Allah'a şükür dairemi almışım. Bugünlere kalsaydı alamazdım. Ama o zamanlar güzel zamanlarıydı. İşte 2000 pandemiden sonra patlak veren sadece hükümete bağlı değil bu. Bazı etkenlerden dolayı. Yoksa bu memlekette her şey bolluk var, bereket var. Yani insanlar birbirini anlamıyor. Yani bugün esnaf ya şu su 10 lira. Bak indirim yapmış ama 20 lira yazmış. Yani bunun gerçek değeri 10 liraysa 10 liradan sat. 20 liradan satma. Yani indirim yazmış. Sarı
Böyle bir fırsatçılık yapılıyor.
İşte
Fırsatçılığı önleyecek olan bir irade var ortada.
otokontrol sistemi artık elinden kalkmış.
Önemli olan bu. Yani sen ben yanlış yapabilirsin.
Sıkıntı o. Evet,
Vatandaşı kazıklayabilirsin. Bunu önleyecek olan bir irade yok mu?
otokontrol sistemini
Devlet bunun için
şimdi bir sürü zabıtalar var, bir sürü maliyeciler var.
idare edilmiyor mu?
Yani A market veya B market, bu üç harflerden demeyeyim de diğer marketler de zaten işin pastanın büyüğünü götüren bunlar.
Üç harfli marketler esnafın anasını ağlattı kardeş.
Yani ya mahalle marketleri vardı.
Perişan etti.
İşin en şeysi.
İnşallah düzelir diyorum ama görmeyiz herhalde.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Görüşürüz. Yarın izle kendini. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ha, iyiyim. Normal çalışıyorum.
Peki iyi gözükmüyorsun kardeş. Kaza mı yaptın? Ne yaptın sen ya?
Darp ve gaspa uğradım.
Nasıl yani?
Yani işten çıktım, eve gidiyordum.
Evet.
İki tane Suriyeli tarafından demirle dövüldüm. Çantamı aldı.
Ciddi misin?
Evet.
Nerede oldu bu?
Bu Çevre Bakanlığı'nın orada oldu.
Şeyde, çarşambanın girişinde mi?
Evet, evet.
Biliyor musun onların Suriyeli olduğunu? Da Suriyeli diyorsun.
Yani polisten aldığım şeye göre.
Polis onları gözaltına aldı öyle mi?
Yani yok, şöyle söyleyeyim. Onun gördükleri kadarıyla söylüyorum ben size. Ama bunlar çeteleşmiş yani, belliler yani. Bunlar öldürmeye, tamamen öldürmeye.
Seni gasp etmek için mi yaptılar bunu?
Evet.
Peki yakalandı mı bunlar?
Çantam. Valla daha hiçbir şey belli değil.
Sen şikayetçi olmadın mı kardeş?
Oldum. Şikayetçi oldum.
Orada seni dövdükleri yerde güvenlik kameraları, mobeseler yok muydu?
Sadece Çevre Bakanlığı'nın oradan gözüküyor. Ben bayağı bir boğuşuyorum onlarla.
Evet.
Ve çantamı alıyor benim. Bana vuruyorlar. Ben çantamı karşı tarafa atıyorum ve kimse durup da bir şey yapmıyor. Ben demirle vuruyorlar. Kafama. Şöyle kafama gösteriyor.
Demirle mi vurdular her tarafına?
Demirle. Evet. Demirle.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Kolumda var. Kolumda var. 10 tane dikiş var kolumda.
Öyle mi?
Evet.
Geçmiş olsun kardeş. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Seni onlar gasp ederken, döverlerken aralarında konuşuyorlar mıydı?
Aralarında konuşmuyor ki. Direkt daldılar bana.
Hiç konuşmadılar.
Hiç konuşmadı.
Dolayısıyla konuşmadıkları için de sen onların kim olduğunu bilmiyorsun.
Yani şimdi polis soruyor bana, tanıyor musun diye ifade, benim kafama demirle vururlar diyorum. Yani söylüyorum.
Evet. Nasıl bileyim ben onları?
Ben onları nasıl hatırlayayım diyorum. Bana inanmıyorlar. Ya yani orada bir sürü mobese kamerası var, bir sürü olay var. Hadise yaşanmış 15 dakika fazla ben bunlarla boğuşmuşum. Ve komiser diyor ki bana, diyor, sen nasıl kurtuldun bunların elinden? Seni öldürmeye teşebbüs etmişler.
Şöyle bir şey daha yapabilirsin. Bunların bulunması için Cumhuriyet Savcılarına suç duyurusunda bulun.
Onu da yapacağım zaten. Onu da yapacağım.
Mobese kameralarından görüntüleri al, suç duyurusunda bulun.
Tabii ki. Tabii. Tabii bakın.
Bulunsunlar, suçlular.
Kolumda öyle zaten öldürme teşebbüs ettiler beni yani.
Bak sen ölebilirdin ha kardeş.
Öldüremediler yani. Bu var yani. Öldüremediler.
Çalışıyor musun, işçi misin?
Ben çalışıyorum. İşimizden olduk.
Bu şeyden dolayı mı?
Mücadele. Evet.
Ne zaman oldu olay?
Evet ya. 27'sinde oluyor bu olay. İşten çık.
Bu ayın 27'sinde.
Evet.
Yani sen sopa yedin, gaspa uğradın, işten çıkartıldın öyle mi?
20. Evet. Hayır, çıkartılmadım. Gidemedim işe yani.
İşe gidemeyince sen rapor almadın mı?
Evet. Rapor aldım. Darp raporu gösterdim.
Raporu göstermedin mi iş yerine? Seni işten çıkardılar.
Çıkarmadılar. Ben ekstraya gidiyordum.
He.
Fabrikaya başlayacaktım. Fabrika iptal oldu. Böyle bir şey oldu yani. İşe başlarken bekledim o kadar. Böyle oldu maalesef.
Ne olacak şimdi kardeş?
Ben de buradan bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
İşte şimdi görsünler Suriyelilerin, Türkiye'nin acı gerçeğini görsünler.
Tam bilmiyor. Suriyeli olduğunu da tam bilmiyor yani.
Polisin söylediğine göre, polisten aldığım bildiğime göre bunlar öyle.
Ama polisten almış olduğu bilgiye göre Suriyeli olduğunu söylüyor.
Polis söylüyor böyle Suriyeli olduğunu.
Evet, evet, evet.
Bunlar yani
Saat kaçtı seni gasp etmeye kalktıklarında?
saat işte akşamüstü 11 gibi falan işte evime gidiyorum, caddeden evime gidiyorum ya.
Cadde üzerinde oluyor bu.
Cadde tabii, Çevre Bakanlığı orada. İki kişiler.
Aldılar mı eşyaların üzerinden?
Çantamı aldılar sadece.
Paran var mıydı içinde?
Param yok, telefonum işte kulaklığım, gözlüğüm.
Ya bir de şöyle bir şey var şimdi bak, telefon var. Senin telefonunu gasp ediyorlar. Bu telefondan polis bunları bulması lazım aslında.
Evet. Evet verdim, hepsini verdim.
Allah Allah.
Hepsini verdim.
Çok geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim ama yani bakın şöyle çok özür dilerim.
Unutma söylediğimi, sen Cumhuriyet Savcılarına suç duyurusunda bulun.
Yani yok aç.
Yok ne özür dileyeceksin kardeşim?
Bakın yani kolumu açamıyorum. Şöyle pardon. Yani göstermek istiyorum yani, yanlış anlamayın. Şöyle biraz.
Görürüz abi, görürüz, görürüz.
Şöyle.
Çarşamba'da.
Şurada 10 tane dikiş var. 10 tane dikiş var. Şurada görebilirsiniz de yani. Şey, açamıyorum da. Kusura bakma.
Tamam yavrum, tamam yavrum, tamam yavrum.
Bakın.
Tamam.
10, kolumu alıyorlarmış.
Ben açarım abi.
Kolumu alıyorlarmış.
Bütün alem,
Nasıl?
Kolumu alıyorlarmış, kolumu. Kol gidiyordu bakın.
bütün Türkiye görsün abi bak.
Orası şey mi?
Bak.
Türkiye görsün abi. Görsün abi.
Görsün abi.
Görsün abi.
Bakın abi.
Al.
Bak.
Kim getirdiyse lanet olsun bu Suriyelileri.
Bak. Görüyorsunuz değil mi? Kolumu alıyorlar.
Bu Suriyelileri Türkiye'ye
10 tane dikiş var kolumda.
Yarıldı mı orası?
kim soktuysa lanet
Evet.
Yarıldı mı?
olsun.
Yarıldı.
Heh.
Yarıldı. Yani ölümüne darp ettiler beni. Ölümüne. Öldüremediler.
Onlar da herhangi bir müdahale etmedin, direkt geldi.
Hiçbir şey. Ben sigara içecekler zannettim.
Ve sınırlardan mayınları kaldırdılar.
Direkt.
Neydi belirsiz eşkıya teröristleri soktular Türkiye'ye.
Direkt yani.
Türkiye'nin de hali bu. Bu ülkeden Suriyelilerin sınır dışı edilmesi lazım acilen.
Evet.
Hem halka zulüm hem ekonomiye zarar. Bunlar küllen zarar Türkiye'ye.
Suriyeliler giderse ekonomi çöker diyorlar.
Gitsin lanet olsun. Bak çocuğun haline bak abi ya.
Yani bak beni perişan etti ve benim eşim 4. evre kanser yani. Kadın beni gördü, şok oldu yani. 4. evre kanser. Ben mücadele ediyorum. Tek başıma mücadele. Bir tane evladım var benim. Mücadelenin peşindeyim yani. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Bırakma.
Bırakmayacağım abi. Ben kesinlikle ölüm, ucunda ölüm dahi olsa bırakmayacağım bu işi.
Bırakma, bu işin peşinde dur sen.
Ben hayır yani ben ara sokaklarda evet.
Bak ortada mobese kameraları olmasa da güvenlik kameraları var.
Tabii ki ben ara sokaklardan gitsem tamam haklısınız. Ama ben caddeden yürüyen bir vatandaşım ya.
Ya bu ne, şehir eşkıyası gibi.
Hayırdır yani ben nereye düştük biz ya, ben doğdum öleceğim Bursa'da ya. Ben gece de gezerim gündüz de kimse bana bir şey diyemez ki. Bu memlekette hani adalet nasıl oldu yani?
Sen
Nereye geldik yani?
Anladım. Tamam, Allah kolaylık versin.
Adamlar öldürmeye teşebbüs ettiler abi.
Çok geçmiş olsun kardeşim.
Çanta manta hikaye, darp ve gasp yani. Adım Nail Çetinkaya.
Efendim?
Nail Çetinkaya.
Nerede oturuyorsun?
Merinos'ta oturuyorum. Evet.
Merinos'ta oturuyorsun. Tamam kardeşim. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşanan ekonomik krizi emeklilere bağlamış. Emeklilik sistemini değiştireceğiz. Bu kriz onlardan kaynaklanıyor diye ifadeler kullanmış. Neler söylemek istersiniz?
Yani emeklilerin bir tek maaşı kaldı eli, gözü ona mı dikti yani?
Enflasyonu kurtaramadı, geldi gözü bize dikti. Peki biz bugüne kadar hiç bu şekilde bir yönetim gördük mü? Parayı ne yaptılar da bize geldi? Yani ekonomi, paraya ne oldu?
Ne oldu paraya sahaya?
Bak insanlar tamam boş geziyor ama ceplerinde para yok. Emekliyiz. Ben göstereyim işte. Emeklinin cebindeki parayı al çek. Bu mudur yani emekli maaşı?
Sen bir babasın abi.
Yani 300 lira daha ne zaman nasıl olacak bu iş?
Aldığın maaş bu kadar kaldı.
Aldığım para bu işte yani.
Ek iş yapıyor musun abi?
Abi yok, ne yapabilirsin? Denedim. Zabıta geliyor, maliye geliyor.
Seyyar satıcılık yapmaya çalışıyorsun.
Seyyar satıcılık yapıyorsun. Yaptırmıyor.
Normal bir işe girsen almıyorlar mı?
Hadi domates.
Fabrikaya falan.
Hadi biz biraz Kemalpaşa köylü ayağıyız.
Evet.
Domates, biber satalım, salça. Onu da sattırmıyor. Zaten dip yapmış. Bilmiyorum yani insanlar doğruyu söylerse söylesin. Hani elinde kimin neyi var yani, ne yiyebilirsin? Şuraya bir gir çık. 350-500 lira.
Yemekten bahsediyorsun değil mi?
Hiçbir şey yiyemezsin. Ancak pazara çıkıyoruz. Bir şeyler alıp geliyoruz.
Ev kira mı abi?
Kendi evim Allah'a şükür.
Kira olsaydı sen yanmıştın abi.
Kira yanlıydık yani. Hepten yanlıydık.
Çoluk çocuk var mı yanında duran?
Yok. Ama işte çarşıdan giyindiğim bir pantolon, ayağımda bir ayakkabı. Lüks bir hayatım var mı benim? Hiçbir şey yok.
Başka bir gelirin de yok.
Yok. Aldığım para da emeklilere göre gene iyi. Gene 23-24 bin lira para alıyorum.
Sen o kadar almasan sen yanmışsın abi.
13 lira alsam ben hiç burada o parayı da tutamam. Şimdi trene bineceğiz, gideceğiz eve. Bir dünya yol parası. Yani nasıl çözebiliriz veya insanlara da halka da danışmıyorlar. Oğlu geldi batırdı, o geldi batırdı. Tamam eyvallah yol.
Damadı geldi.
Damadı geldi batırdı. Tamam İHA'yı siyah bir şeyler yapıldı hakikaten hani güçlü olabilirler. Anlatın ya, bir şeyler söyleyin ya. Hani maden çıktı, hani gaz çıktı, hani
Motoruna zam geliyor, elektriğe zam geliyor.
45 lira, 46 lira mazot. Hani ne olacak bu iş? Nereye gidecek? En azından çıksınlar bir açıklama yapsın.
Çiftçi çok zor durumda.
Çocukla
Sen şimdi Kemalpaşa'da oturdun diyorsun ya veya oralarda biliyorsun. Kemalpaşa çiftçisi ektiğinden para kazanamıyor. Bütün çiftçiler öyle de.
bak yol boylarına gelin bakın, 3,5 lira domates alan yok.
Yazık vallahi.
Burada da 7 lira, 680 lira mazot parası, 7 liraya satamıyoruz. Ben bu sene bıraktım. Köylü ayağımı bıraktım yani.
Ekmiyorsun.
Ekmeyeceğiz.
Niye ekmiyorsun?
Yok abi.
Ektiğinden para kazanamıyor.
Ekmiyor değil, satamadık yani, satamadık. Öyle kaldı. Karpuz 1 lira.
Yazık vallahi.
Karpuz 1 lira alan da yok.
Abi bir şey söyleyeyim mi? 1 lira diyorsun. Biz bundan 1,5 ay önce 20 liraya yedik karpuzu değil mi?
Yövmiyeler de 1000 lira.
Kilosunu tabiri caizse.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi yazık günah değil mi?
Ne kadar doğru, ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Ya bizim ektiğimizi dışarıdan getiriyorlar, birilerini zengin ediyorlar ya da Türkiye'yi bitirmek istiyorlar. Biz şu meydanda Ecevit'i, Demirel'i hepsini gördük.
Evet.
Hepsini gördük, bu kadar kötüsünü görmedik. Hatta ben de AK Partiliyim diyeyim ya. Oy mu vermedik? Verdik abi, bugüne kadar verdik.
Ama bu durum hiç iyi değil.
Kur korumalı faiz meselesi çıkarttı. Gözleri ışıldayan Nurettin Nebati. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti mi?
Belki
Yok yok, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı milyarlarca zarara uğrattılar abi.
söylenmesi çok ayıp. Söylenmesi çok ayıp. Ben emekliyim. Yaşım itibariyle 56 yaşındayım. Hani 7 yıl hacca yazıldım. Çıkarabilir miyim diye korkuyorum. Hiçbir yerden bir şey yemedik bugün. Simit dahi yemedik. Şu Allah'tan sular var, çeşmeler var da su içiyoruz. O da bir tane pet şişe bulduk. Doldurup doldurup onu içiyoruz. Yani 600-700 bin lira, 15 bin dolar vereceğiz.
Abi sen nasıl gideceksin? Mümkün değil ya.
600 bin lira vereceğiz. Hacca gideceğiz. Ben hacca bile gider bilmeye korkuyorum. Ki ben inançlı bir insanım. Alkol almıyorum. Herhangi bir kötü alışkanlığım yok. Hiçbir şey yok. Vallahi cebimde para bu. Öyle 1000 lira var diyeceğim, utanıyorum. 300 lira. Benim yarın kızım istese kaç para verebilirim? Veya torunlarım istese ne verebilirim? Hani bir dede torununa 200 lira 300 lira harçlık veriyordu.
Pişman mısın abi oy verdiğine AK Parti'ye?
Sonuna kadar pişmanım. Daha açıklama yapacağım da yapamıyorum. Benim 1994 doğumlu oğlumun suçu günahı neydi? Ben bunu istiyorum. Bak eğer yayınlarsanız.
Evet.
Gölcük Donanma subayıydı benim oğlum. TCK Yıldırım'da subaydı bu adam.
Ne oldu?
Atıldı.
Sebep?
Sebep 480 tane. Komple atıldılar.
Sebep?
Sebebini söylesinler. Mahkemeye de çıktı. Devlet suçlayamadı da. Bu benim oğlumun arkasındaki bütün çocukların geleceği nesili karaladı. Ya şu ağaç FETÖ'cü desin de bu ağacın altından geçti desin. Suçlasınlar. Benim oğlum da atıldı orada. Aç mezarı yok gerçi. Kimse aç ölmez. Bunu söyleyeyim. Ne oldu benim oğlum attınız? Tayyip Erdoğan, ben bunu soruyorum. Bu kadar milliyetçiyiz. Bu kadar harbiden yapıyoruz. Sen neden İsrail'e gemilerini bitirmiyorsun, turlarını? Neden anlaşmanı iptal etmiyorsun? Batsın İsrail ya.
Baştan Ticaret Bakanı ticaret yapılıyor diyor. Yok yok.
Türkiye batacağına İsrail batsın ya.
Şunu söylemek istiyorum abi. Ticaret, hayır hayır, ben şunu söyleyeceğim.
Senin gemilerin batsın ya.
Ticaret deyince Ticaret Bakanı'nı eleştirdiler. Biz yalan konuşuyorlar. Ticaret yapmıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı kalktı dedi ki biz ticareti kestik dedi. Demek ki ticaret yapılıyormuş.
Ya gemilerim yok derse ben söylerim kaçtı 6 tane gemisinin nasıl gemi olduklarını. Biz isimlerini de biliyoruz. Cahil biri de değilim. Ben Çanakkale Dış Ticaret mezunuyum.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklileri eleştirmiş. Yaşanan bu ekonomik krizi sebebinin emekliler olduğunu söylemiş. Bu sistemi değiştireceğiz biz de demiş. Neler söylemek istersin?
Şöyle bir şey var şimdi. Yıllar boyunca emeklilerden üzerinden vergi alıp devletin Kasasına para doldurup devletin memurlarına bu adamların üzerinden maaş veriyorsun. Daha sonra da diyorsun ki EYT diye bir problem çıkarttı. İşte sırf oy alabilmek için böyle bir ondan sonra EYT'yi soktu gündeme. Ondan sonra bir patlak verdi ortalık. Yani emeklilerden oy alamayacağını düşündüğü zaman veya kendi suçunu bertaraf etmek için başkalarının üstüne suç atıyor. İşte örnek veriyorum, ekonomik krizi olduğu zaman ya bunu gider Ekonomi Bakanı'na atar. Kasada patlak çıktığı zaman ya da gider başka birisinin üstüne atar.
Maliye Bakanı'na.
Maliye Bakanı'na atar.
Gerçi ekonomi aynı ikisi de.
<laughs> İkisi de aynı. Yani bak şöyle bir şey vardı mesela. Maliye Bakanı ve Ekonomi Bakanı bu adam sırf bizim sözümüzü dinlemiyor diye yer değiştirdi. Başkasını getirdi. Ondan sonra getirdiği adam da beceremedi. Yeniden o adamı getirdi.
Bir ikincisi bir de şöyle bir şey var kardeş. Şimdi biliyorsun bu Nurettin Nebati vardı. Biraz önce abiye sorduğum soruyu duymuşsundur. Evet. Ya ülkenin Merkez Bankası'nı zarara uğrattılar ya. Kur korumalı faizle. Bu milletin kanını emdiler adeta. Kimse hesap vermiyor bu konuda.
Ya bir artık ne bileyim yani ben bir genç olarak boş. Fabrikada çalışıyorum. 21 yaşındayım.
Ne kadar maaş alıyorsun?
21 milyar maaş alıyorum.
Annenin babanın yanında mı kalıyorsun kardeşim?
Hayır, annemin babamın yanında kalmıyorum. Gurbete geldim, gurbette çalışıyorum.
Nereden geldin?
Amasya'dan geldim.
Orada iş yok mu kardeşim?
Orada mesela şöyle bir şey var. Bir ilçe olduğu için yani şöyle diyeyim. İş istemeye gidiyorsun, diyor ki sana diyor asgari ücret veremem. Niye işte askere gitmedin? Askere gittik geldikten sonra diyorsun ki ben iş istiyorum. Ben iş istiyorum diyorsun. İşte diyor asgari ücret 17.002 liraysa işte sana diyor ki 16.000 veririm, 15 veririm veya sigortanı yapmam. Yani bir kesinti yapıyor. Ben de dedim ki böyle adamlara çalışmaktansa yurt dışı yani şehir dışına çıkayım dedim.
Peki imkanın olsa yurt dışına çıkar mısın? Gider misin?
İmkanım olsa giderim. Gerçekten giderim. Niye gitmek isterim? Ben okumak isteyen bir insanım. Ama ne yazık ki ailemin bana sağladığı standartlardan dolayı pek fazla okuyamadım. Yani liseye kadar okuyamadım.
Ailenin standardı yok demek ki ondan sağlayamıyor.
Evet, olmadığı için okuyamadım. Ve şu an kendimi eğitmek istiyorum. Ve Türkiye'deki eğitim vasat bir dereceye geldi artık. Yani Türkiye'de aldığınız lise diploması dünyanın hiçbir yerinde geçerli değil. Ama yurt dışından aldığınız bir lise diploması dünyanın her tarafında geçerli.
Teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar Nihat abi.
Merhabalar.
Nihat abi bu arada röportajlarımıza arada sırada giriyor. Bugün yine denk geldi.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadeleri kullanmış. Yaşanan ekonomik sıkıntının, krizin sebebi emekliler demiş. Neler bu emeklilik sistemini değiştireceğiz demiş.
Ben acilen Sayın Cumhurbaşkanımızın bir tedavi olmasını düşünüyorum.
Kendisi rahatsız, artık yorgun, siyasetten kendisi de bayağı bir yoruldu. Acilen kendisi bir hastaneye gitsin. Yani bu vatandaşa zulüm yapmasın ve bu vatandaşla da dalga geçmesin. Artık haddini aştı yani. Benim cumhurum olduğuna bile inanmakta güçleniyorum artık, karar veremiyorum. Acaba benim durum Cumhurbaşkanım mı? Sayın Cumhurbaşkanı. Ben gerçekten size samimi söylüyorum, yoruldum artık. Yalanlarından, yaptığı siyasetten, Türkiye'nin yönetim şekli, size samimi söylüyorum, ben İsrail'e benzetmeye başladım burayı. İsrail Filistinlere zulmediyor. Burada sistemi zorlayarak halka zulmediyor. Bunun hala farkında değil mi, yoksa farkında olup da farkında değilmiş gibi ya da hastayım gibi bir tavır mı takınıyor, onu anlayamıyorum. Ama size samimiyetle söylüyorum, Sayın Recep Tayyip Erdoğan hasta. Acilen kendisi bir psikiyatriye gitsin benim gittiğim gibi.